انه نصف
Dünyanın yarısı, insanların yarısı Amerika'ya baş kaldırmış.
البشر عصى أمريكا.
ABD'ye oy vermediler, ABD bloğundan çekildiler.
الكلام امتنعوا صحيح، لكن مين أصلا؟
Kendisini yöneten kim?
الصين.
Çin. Yeşil renkse ABD'nin nüfuz alanı.
فهذا كما نشاهد النفوذ الأمريكي، أصبح النفوذ الأمريكي فين؟
ABD'nin nüfuzu nerede? Kuzey Amerika, Kanada, Anglo-Sakson Meksika, Güney Amerika ve Batı Avrupa'da.
في أمريكا الشمالية والمكسيك الشمالية، أوروبا الغربية،
Bu da Amerika'nın nüfuz alanı. Yani Amerika'nın nüfuzu NATO ve iki Amerika'ya sıkışıyor.
الأمريكي. يعني النفوذ الأمريكي حالا أصبح خارج على حلف الناتو والامريكتين.
Fakat tüm Asyalı ve Afrikalı insan kitleleri, bakın Amerika'dan kopuyor.
كل الكتلة البشرية الاسيوية
Büyük bir kitle tabii, Rusya da onlarla birlikte.
بتنفصل عن أمريكا يا جماعة.
ABD fiili olarak Asya'yı kaybetti.
طبعا الكتلة الروسية معاهم، يعني إحنا بنتكلم على يعتبر أمريكا
Gördüğünüz gibi Asya'nın çoğu, tüm Asya Amerika'ya karşı.
غالبية آسيا كمان، كل آسيا
Asya ikiye bölünmüş. ABD ile mi, Rusya ile mi olalım?
ولكن آسيا منقسمة
Fakat Asya ABD'ye karşıdır.
ضد أمريكا
Asya'nın hepsi Amerika'ya karşı.
باستثناء
Japonya veya Endonezya gibi küçük ülkeler hariç.
يعني دول ضد أمريكا يا جماعة.
Asya'nın büyük ülkeleri Amerika karşıtı arkadaşlar. Fakat Afrika bölünmüş.
افريقيا منقسمة، يعني مصر
Mısır, Sisi darbeci, tarafsız kalacaktı.
كان من قبل مصر كان يريد ان يقف على الحياد،
ABD ona baskı yaptı. Suudi tarafsız kalmak istedi ve bayağı önce Rusya'yı destekleyecekti.
يقف على الحياد. الإمارات
Birleşik Arap Emirlikleri bugün Ukraynalıların vizelerini iptal etme kararını aldı.
حتى الإمارات كان جوازات الاوكرانيين
Ukraynalılar gelmesin, sizleri istemiyoruz. Bu büyük bir bölünmeyle karşı karşıya olduğumuz anlamına gelir.
كبير.
İkinci konuya geliyoruz.
هذه المسألة
Çin Rusya'ya ihanet etti.
ان الصين
İzleyelim ne olacak? Olması gereken Çin'in Amerika'ya karşı olması.
المفروض ان الصين
Çin'in oyunu Rusya'dan yana kullanması doğal bir durum. Çin'in Rusya'ya oy verdiğini bir düşünün.
فالشيء طبيعي
Bir de Çin'in arkasındaki bloğu beraberinde götürürse, Çin'le ABD yine de Rusya'yı istiyor.
والصين الكتلة ذاتها مع
Tek başına bir blok olmak istiyor.
الصين لم تؤيد ولم تؤيد أمريكا، لها موقف لوحده.
Neden? Çin'in planlaması Amerika Rusya'yı vuracak şeklinde.
انه خطه الصين انه أمريكا تضرب
Avrupa da Rusya'yı vuracak ve Rusya'yı perişan edecekler.
في روسيا ويدمروا روسيا حتى
Moskova'nın kapılarına dayandıklarında Rusya ne isteyecek?
عندما يصلون على أبواب موسكو
Çin'den yardım isteyecek. Beni kurtar ey Çin diyecek.
استغاثة من الصين، انقذينا يا صين.
Çin çabucak olumlu cevap verecek.
الصين فورا حمامه سلام ترسل قواتها،
Moskova'yı kurtarmak için güçlerini gönderecek.
فتصبح روسيا
Rusya'nın batısı ABD tarafından işgal edilecek.
من الغرب من قبل أمريكا، يعني الغرب،
<laughs> Yani Rusya'nın batısını ABD işgal edecek.
طب والشرق الروسي
Rusya'nın doğusunu Çin işgal edecek.
هتحتل
Rusya parçalanmış olacak. Paylaşılan ganimet olacak.
ستصبح
Moskova'ya bağlı devletçiklerin ayrılması mümkündür.
أوكرانيا موسكو دويلة أيضا لافت موقف
Yine Hindistan'ın konumu dikkat çekici. Hindistan büyük bir beşeri kitle.
ضخمة،
Hindistan 1 milyar 400 milyon insandır.
مليون إنسان، وتمردت أيضا الأمريكان.
O da ABD'ye karşı çıkıyor. Neden? Çünkü Hindistan Rusya'dan silah ve teknoloji almak istiyor.
ان هي تكنولوجيا من روسيا.
Oynanan oyuna bir bakın. Hindistan bile ABD'nin sözünü dinlemiyor.
اللعبة اللي أمريكا لم تسمح كمان.
Bu ne demek? Öngörülen senaryo gereği ABD Rusya savaşa girdiğinde ABD kendi hesabına kimi savaştıracak?
أمريكا لما تدخل في حرب مع روسيا وتدور حاليا،
ABD'nin Müslümanlardan başka savaştıracağı kimse yok.
لا يوجد أمام أمريكا أحد لتحارب به
Türkiye'de Müslümanlardan başka iyi savaşacak kimse var mı?
تركيا، ومن بيحارب كويس؟
ABD'nin Mısır'a hapishanelerdekini çıkar ve Ukrayna'da cihada yönlendir dediğini görürsünüz.
أمريكا تقول لمصر وتفتح الجهاد
Suudi ve Arap Yarımadası'nın Ukrayna'da cihat yaptığını görürsünüz.
في أوكرانيا،
Türk halkının Ukrayna'da cihat yaptıklarını görürsünüz.
يا باكستان نشاهد الدول الإسلامية
ABD ey Pakistan diyecek. Gördüğünüz gibi Pakistan şu anda ABD'ye karşı duruyor. İslam ülkelerini Ukrayna'da cihat yapmaya çağıracaklar.
المسلمين هي في أوكرانيا، الصومال،
Somali, Kenya ve Etiyopya'daki Müslümanlara da aynı şeyi diyecekler.
طبعا لما نشاهد هنجد حاليا
Tabii Çin'in Afrika kıtasının yarısını fiilen işgal ettiğini görüyoruz.
الإفريقية، يعني الصين السودان بأنفسها في السودان،
Arkadaşlar bakın, Çin'in Sudan'da nüfuzu var. Sudan'ın güneyinde Orta Afrika'da nüfuzu var.
نفوذها في تنزانيا، في أوغندا،
Tanzanya, Uganda, Mozambik, Madagaskar'da nüfuzu var.
مدغشقر،
Çin'in Güney Afrika'da nüfuzu var.
حتى
Hatta Güney Afrika bile ABD'nin nüfuzundan çıkmıştır.
خرجت من النفوذ الأمريكي.
Angola, Namibya ve benzeri ülkelerde Çin'in etkisi altında.
مالي طبعا النفوذ الروسي، الجزائر الروسي والصين.
Tabii Mali'de Rus nüfuzu var. Cezayir ve Senegal'de Rus ve Çin'in nüfuzu var. Ne olacak?
ماذا أمريكا؟
ABD daha çok baskı kuracak ve bazı devletleri safına alacak.
يعني أنا أعتقد
Ben Cezayir gibi bazı devletlerin değişeceğine inanıyorum.
مالي هتغير رأيها، السنغال السلفادور
Mali ve Senegal değişecek. Tabii Bolivya ve El Salvador'a ABD baskı kuracak.
هتغير رأيها.
Bazı Afrika devletleri değişecek, bazıları olduğu gibi kalacaktır. Pakistan'ın değişmesi de mümkün.
انظروا العراق، العراق اللي هي حكومة
Irak'a bakın. Irak yönetimi Amerikancıdır. Fesubhanallah. 1990'da Sovyetler Birliği'nin yıkılışından günümüze kadar ABD 40 yıl boyunca Müslümanları hunharca öldürdü.
عامنا هذا 40 سنة تقتل
Katliam yapıp durdu. ABD Müslümanları Suriye'de katletti.
ذبح،
Ve ambargo uygulayarak onlara tek bir kurşunun gitmesine izin vermedi.
ممنوع حد يرسل رصاصة،
Rusya, buyur gel Müslümanları öldür dedi.
المسلمين يقتلك.
Böylece Suriye'de 1 milyon Müslüman öldürüldü.
هجرت
10 milyon Müslüman da göç etti.
مسلم
Ayrıca ABD İran'la ittifak yaptı.
إيران
Buyur gel Şii milisleri topla ve Müslümanları öldür dedi.
وإيران أمريكا حاربت في
İran da bunu yaptı. ABD Afganistan'a savaş açtı ve yerle bir etti.
دمرت سوريا، الانقلاب العسكري في مصر.
Irak ve Suriye'yi yaktı, yıktı.
أمريكا يعني أمريكا السنة.
Mısır'da askeri darbe yaptı. ABD Yemen'i yakıp yıktı. ABD geçen 40 yıl boyunca Sünni Müslümanları yönetimden düşürdü.
طيب وماذا فعل؟
Şia'yı da yönetici konumuna getirdi.
الشيعة هم الذين يحكمون
Onlar üstün el oldular. Bu görevi de İran'a verdi.
وكلفوا وإيران طبعا دعوات التكفير، لدرجة وزير الثقافة الإيراني
Tabi İran tekfir meselesini işletti. Günümüz İran Kültür Bakanı biz Orta Doğu'da kafirlerle savaşıyoruz dedi.
هو في الشرق الأوسط علينا
Müslümanlar olarak bizimle savaşıyor.
يلا ثارات الحسين
Hadi Hüseyin intikamını alalım.
من المسلمين.
Sünni Müslümanlardan Hüseyin'in intikamını alalım diyorlar.
الشيعية والعراق الشيعي اللي هم الترابيع
Günümüzün İran ve Irak Şiilerini aslında ABD besledi ve büyüttü.
Onlar da ABD'ye karşı çıkıp Çin'in yanında durdular.
طيب والصين يا جماعة، يعني الصين ماذا تفعل؟
Arkadaşlar, Çin ne yaptı? ABD yine Pakistan'ı da kaybetti.
أمريكا خسرت خدت باكستان
Hindistan'ın yanında durdu.
مع الهند،
Böylece Çin Pakistan'a egemen oldu. Çin İran'a da egemen oldu.
والصين
Çin Irak'a da egemen oldu. Bakanlardan aşağıya kadar tüm Irak yetkililerini maaş, para ve ödüllerle kendi yanına çekti.
جوائز وأموال ومرتبات وزارات فما أقل ونواب البرلمان
O derece ki köy muhtarlarını bile maaşa bağladı.
عمد
Çin köy muhtarlarını Çin'e götürmek için turlar düzenledi.
زيارات لعمد القرى
Öğrencileri ve benzerlerini Irak halkına aynı muameleyi yaptılar.
والطلبة و و و و العراق.
Irak'ın geçen hükümetlerinden Abdülmehdi döneminde İran ve Çin anlaşmaları yapılmış.
ونحن شاهدنا الحكومة عادل عبد المهدي
Tüm petrolün Çin'e akmasını sağlayan anlaşmalar yapılmış.
عملت اتفاقية
Bu nedenle ABD onun aleyhine gösteriler düzenledi.
وعملت المظاهرات ضدها ورئاسة القادمة
Onu düşürüp yerine yeni hükümeti getirdi. Kazimi'nin laik hükümeti ABD ile beraberdi.
لكن
Fakat buna rağmen ABD yanlısı oy kullanmaya gücü yetmedi.
لماذا؟
Neden?
الميليشيات الشيعية على الأرض،
Çünkü sahadaki İran Şii milisleri onu öldürebilirdi.
وهم أصلا
Onlar da aslında İran tarafından güdülüyor ve savaştırılıyor.
طيارة بدون طيار
Ancak Allah bir SİHA gönderiyor ve füzeyi evinin üstüne bırakıyor.
هذا. فإذا نحن نقول لما الحرب تقع
Bu yüzden biz şöyle diyoruz. Eğer savaş çıkarsa dünya iki ana kitleye bölünecek.
دي الكتلة الأمريكية،
Bu gördüğünüz gibi ABD kitlesi. Bu şekilde görmemiz mümkün.
ادي الكتلة الأمريكية، أمريكا خلاص
İşte bu ABD kitlesi. ABD'nin tüm güçleri dünyanın doğusundan çıkarılmıştır.
شرق العالم
İçinde ABD'nin hiçbir gücünün bulunmadığı devletler görüyoruz.
فيها أي قوات،
ABD'nin Kazakistan'da hiçbir gücü yok. Bu bölgede de yok.
ولا منطقة إيران ولا باكستان في قوات، ولا الصين
İran ve Pakistan'da ABD güçleri yok. Çin, Mongolia, Hindistan, tüm bu ülkelerde ABD güçleri yok.
كل هذا
ABD Kuzey ve Güney Amerika'da sadece bölgesel güç olmaya başladı.
قوة
Yani bir de Batı Avrupa'da nüfuzu var.
لأمريكا الشمالية والجنوبية، ويعني لها نفوذ في أوروبا الساحل لها.
Afrika sahillerinde de nüfuzu var. Çin gördüğünüz gibi Doğu kitlesi olmuş durumda. Peki Müslümanların rolü nerede?
الصين طيب
Müslümanların Türkiye'nin yanında durması gerekir. Tabii Türkiye'nin güçlü tarafları vardır.
المسلمين لها على وطبعا تركيا الحمد لله قوة ذلك روح المسلمة والعالم بيحبها،
Manevi bir nüfuzu var. Müslüman bir ülke ve İslam alemi Türkiye'yi seviyor. Çünkü Osmanlı Devleti'nin varisidir.
والأتراك عندهم
Tabii Türklerin şerefli bir Türk İslam tarihleri var.
السلاجقة والدول تركيا المماليك ودولة عثمانية إلى آخره.
Selçuklar, Memlükler, Osmanlılar ve benzerleri. Fakat Türkiye'nin zayıf tarafları da var. Nitekim nüfusu azdır.
تركيا 84 مليون،
Türkiye 84 milyon. Bu durumda Dünya Savaşı'nda bir ağırlığı olamaz.
مفيش حاجة.
Zayıf noktalarından biri de yüzölçümü küçüktür.
تركيا
Türkiye'nin yüzölçümü 800 bin kilometre karedir.
كيلومتر،
Bu Türkiye için büyük bir zayıf nokta.
كبيرة جدا.
Türkiye'nin köklü bir maneviyatı yok.
تركيا ليس لها
Yani Türkiye'nin din işleri yapısı yerel bir yapıdır.
مؤسسة محلية لها نفوذ
İslam aleminde bir etkisi yok. Aksine Ezher, Suudi ve İran'ın tüm İslam aleminde kurduğu bir ağ var.
عكس مثلا الأزهر السعودية ولا حتى إيران، لا لهم شبكات.
Türkiye'nin yok. Türkiye'nin medyası yok.
ده غير كذلك الإعلام،
Siyasi örgütlenmesi de yok. Hatta kendine bağlı evrensel siyasi örgütleri yok.
لا توجد
İran'ın İslam aleminde güttüğü siyasi partilerin olduğunu görüyoruz. Suudi'nin İslam aleminde finanse ettiği siyasi partilerin olduğunu görüyoruz. Körfez ülkeleri yoluyla ABD bunları finanse ediyor. Türkiye siyasi partilerden neyi finanse ediyor? Siyasi partilerle bir ilgisi var mı? Son tahlilde Türkiye'nin siyasi faaliyetleri içeriye hastır. Eğer Türkiye Müslümanlar dosyasını güzel yönetirse, dünyanın üçüncü gücü olabilir. ABD ve Çin kitleleri arasını ayıran bir güç olabilir.
في العالم.
İhtiyaç hasıl olduğu halde eğer Türkiye rolünü oynamazsa, çünkü Türkiye'de seçilmiş bir hükümet var, Cumhurbaşkanı Erdoğan Müslüman ve salih bir insandır.
والكتلة الصينية. لو جرى
İslam anlayışı güzeldir. Ayrıca tarihi de iyi kavramıştır.
رجل صالح وفاهم اسلام كويس.
Araplar Türklerden daha çoktur. Fakat Araplar komutansız askerlerdir.
العرب
Erdoğan ise askersiz bir komutan gibidir.
جيش.
Türk halkının yarısı Erdoğan'a karşı.
واردوغان قائد.
Halkın %48'i Erdoğan'a karşı oy kullanıyor.
نصف الشعب التركي ضد.
Musibeti şöyle bir hayal edin.
48%
Eğer Erdoğan Arap aleminde olsa %75 oranında oyla kazanır.
يعني أردوغان العالم العربي كان فاز.
Bu bir problem. Arapların sayısı büyük. 350 milyon insan. Dünyadaki her faaliyetin arkasında Araplar var. Ancak onların bir lideri yok. Bu da bir faciadır. Mısır'ın kaybı tüm İslam alemi için bir faciadır.
ضياع مصر.
Videonun sonunda Birinci Dünya Savaşı ile ilgili bir film dizisi var. Devletlerin bölünmesi oyunu var. Savaşın nasıl birbirine bağlı halkalar olduğunu gösteriyor. Bu diziyi dinlemenizi istiyorum ve takip etmeniz için video listesini YouTube'a koydum. Videonun altındaki sosyal hesaplarımı ziyaret edin. İzlemenizi istediğim önemli tarihi belgeleri içeren videolar var. Ve zili tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.